Time for the mission. Get ready.
We can land here.
Platform. Köpek oğlum nasıl atladı öyle?
First blood.
Ya, yedi kere tam vermez arkadaş ya.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Engaging the enemies. Enemy vehicle is nearly done for.
Ali abi arkandalar ha. 4 kişi platformda kaldı.
Mermim yok abi. Allah kahretmesin, mermim yok ya.
Canını bas, canını bas, acele etme. Bir canını bas şurada.
28 tane mermi var.
Tamam. Abi canını bas.
Adam buraya mı geldi?
Yok yok, tepedeler, 4 kişiler abi.
Ben cam basıyorum abi.
Birbirinizi destekleyin abi. Yan yana kalın.
Be careful. Poltergeist is active.
Mustafa geldi adam.
Tuzakla Ali abi ipleri.
Move here to get armor. Trap deployed.
Önce gitti be. Allah kahretsin.
Kalk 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 kalk. Bir atla. Dadaşa doğru.
Takım bitti abi.
Thanks. Got it.
Biri kör bastı.
The revived flight will arrive in 1.
Tamam, bir daha çık abi.
O da bitti.
Çok aşağıda durma dadaş. Tık yukarı aşağı yukarı aşağı.
Trap deployed.
Dadaş mermi var mı mermi?
Abi yok vallahi silahın içindekini aldım.
Dur. Şu QQ tamam.
Künye, künye 40 saniye var benim.
Move here to get armor.
Bitti bitti takım bitti ya.
Bir tane kaçtı acı.
Ha, kaçtı kaçtı arabayla.
Abi son iki öldürdüğüm ikisi de direkt
Bir helikopter, bir
Yok yok.
bilmiyorum.
Bunlarla ayrı.
helikopter, bir
Ha.
Gelen var.
helikopter, bir araç kaç.
Aşağıdan gelen var.
Burada
Aşağıda biri var.
Bize fıçı kırık bir pompalı geldi.
Chip terminal is almost ready. Dog tags have been scanned successfully.
Atana kadar dördü aynı anda sık.
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Thanks.
Sirke doğru uzayın Ali abi.
Got it.
Loot yapmaya. Hemen sağınızda. Buradan daha bize de çıkmaz.
The safe zone is collapsing. Your teammate is on the revived flight.
ayağım kaşındı ya.
Burada birileri var. Kalabalık burası Muhsin abi.
Geldim. Geldim. Zımbırtının önünden sıkıyor. Onun arkasında da biri var.
Be careful.
Engaging the enemies.
E-drone has been deployed.
İki kaldı bunlardan abi.
Trap deployed.
Üçünü aldım.
Bir kişi de ben dışarıda aldım. Görünmezi.
Direkt diyor altında.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
İçeride. Tam altında benim olduğum yerde. Bu bot. Gözcü attı arkanızda bir yerde Mustafa.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Dadaş şeyi kapışıyor.
O orada birileri var.
Mustafa kapışıyor. Mustafa.
Yükseltmenin orada birileri var ya.
Yükseltme nerede oğlum?
Platform işte yükseltme diyorum ya. İki kişi kapışıyor bunu.
Dedim ya size oğlum adam gelecek.
Airdrop has been delivered.
Aldım.
İsmail hoş geldin.
Yanında. Bot. Geldi Mustafa yanında Mustafa. Bayağı gitti canım.
Yanında bir şey yok ya.
Gitti gitti.
Şey pardon Mustafa diyorum Ali abiymiş lan.
Gidelim abi.
Adam bana dönmüş Ali abi sniper dedi. Sniper mı diyecek? Ne diyecekse bana bakıyordu.
Dener mi dener hacı. Helikopter kara borsada beyler.
The airdrop is coming.
Aldı abi.
Arkadan yükseltmeyi alayım mı? Artık vakit geçti abi.
Al al.
He?
Al abi al sıkıntı yok.
Gelin abi.
O zaman ben helikopter alayım.
Silah drop'u geliyor Ali abi.
Gel abi. Mustafa gel Mustafa.
Helikopter alalım abi burada.
Var mı helikopter?
Silah ne var orada?
Al al al.
Platformda var.
Silah drop'u geldi abi önümüzde.
Ben bulamadım. ASM onu alayım, ne yapayım?
Gidelim abi.
Sen kullan abi.
Hemen silah drop'unu alalım.
Kullan abi.
Gelin abi.
The revived flight will arrive.
Ha önümüzde şey atladı.
Silah drop'un yanındayım Ali abi.
Atladı Ali abi önümüzde. Bak altımızda hemen. Silah çekelim ya.
Ulan gitti pompalıyı aldı ya. Neyse.
Ali abi şunu açtılar, hemen basıyoruz. Bin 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 bin, yeni açtı.
Geç geç.
Bak sis var.
Aynen.
Atacağım heliyi.
Araç da kaçıyor.
Araç yukarıda.
Tut heliyi. O zaman
Patladı. Helal Mustafa.
havayı yiyince karşıda biraz yumuşadı.
Bunun bir tane arkadaşı var. Bunun bir yerde bir arkadaşı var bunların.
Yumuşadılar.
The airdrop is coming.
Ama bunların bir lootunu çekek bakalım.
Orayı ben bir şeyliyim hacı.
Orayı ben bir tuzaklayayım abi.
Move here to get armor.
İyi alayalım şu lootları.
Pompalıyı aldım abi.
İkinci silahımızı çekek şundan gelmişken.
Deployed. Airdrop has been delivered.
Ben bunların pompalıyı aldım. Almayan varsa silah alsın şey.
Lan ben de aldım.
Yukarıda. Yukarıdan ses var.
Trap deployed.
Ali abi pompalı aldı yanlışlıkla. Onu alsın Ali abi.
Trap deployed.
Ben de aldım. Ne yapayım artık? Gidiyorum hacı. Bu sefer de pompalıyla oynayalım.
Heli.
Aşağı iniyorum. Aşağı iniyorum.
Helikopter.
Drop'a geldi. Yeni drop düştü.
Heli geldi, heli geldi, heli geldi. Üstümüze.
Patlattı.
Patladı. Biliyorsun Mustafa.
Artık yok. <laughs> Artık yok.
Patlattık.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Araç, araç, araç.
Nerede Ali abi?
Patladı. Arkadaşlarını aldı o. Helal. Helal.
Adamda ne ping var ama var ya.
O tuzağa ben 3 tane şey koydum biliyor musun Muhsin? Adamların şeyini.
Ondan dolayı mı öyle geri geri gidip geliyor?
Tabii canım 3 tane tuzak attım ben oraya.
Ready.
<laughs>
Acı ben o tuzağın öyle patladığını gördüm ya. Önüme gelene bir şeyler koyuyorum ben artık öyle.
Dadaş. Kinetik drop'ta.
Ali abi isterseniz arabayla gidelim.
Move here to get armor.
Bir tane bıraktım abi.
Helikopterin yanar.
The safe zone is collapsing.
Aynen abi. Heliyle belli oluyoruz ya. Şunu patlatak diye.
Çok çabuk indirdiler bizi eliyle.
Heh,
Nereye gideyim? Drop'a mı?
Bak kafana göre bir bombayı kim attı?
ben attım. Ben hediye.
Helikopter attılar ya.
Ha, şöyle yansın binen olursa rahat olur.
Aynen o yeşil drop'a gidebilirsin Ali abi.
Ulan hiç kilimiz yok. Biz vurduk vurduk. Başkalarına gitti killer.
Ama platformda 6 kişi aldım.
Ulan
Diğer tarafta 4 kişi aldım. Hadi.
ben bir kişiyi vurdum daha ya. Şaka gibi ya.
O sirkin içinde 4 kişi vurdum.
Aha yeni silah drop'unu açtılar. Bas bas al abi şuna.
Şunu alalım mı?
The airdrop is coming.
Yok
Al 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 al
Gidelim mi?
yok sen bas abi bas.
al.
Gerek yok Ali abi. Var herkeste. Hadi indin dadaş.
Dadaşı bıraktık. Oo, dur.
Dur beni bıraktın dur.
Dadaş. Gerek yok ki dadaş.
Kinetik almak için durdum hacı.
Yok. Bas abi bas, yetişmemiz lazım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Arkamızdan rıhtımdan şey geliyor, helikopter geliyor. Bizim o patlak helikopter almış geliyor ha.
Airdrop has been delivered.
Aha önümüzde Ali abi. Yakala. İnme araçtan. Lan dadaş yine atladım be.
Adam nereye gitti lan? Adama bir vur. Aha.
Enemy eliminated.
Adam havada helikopterden atladı.
Adam yanımda.
Bir dakika, bir dakika.
Adam yanımda beni bitiriyor.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Get out of this smoke.
İçeride abi bitiriyorsun.
Get the dog tag.
Dikkat et Ali abi.
Aşağıda ev binanın orada birisi var.
Arabayla durdu oraya da.
İki kişi orada. Çatıda bir tanesi. Evin içinde alt katta çatıda.
Airdrop is coming.
Çatıdaki, çatıdaki gitti.
Oo vurdu. Çatıdaki beni vurdu.
Geliyorum ben seni kaldırmaya. Ali abi sen oyna.
Bir saniye abi.
Dog tag has been scanned successfully.
Aşağıdaki evde Ali abi.
Your teammate will return to the battle when the next
Nereye? Ali abi terse gitti.
Bir saniye abi, bir saniye.
revived flight arrives.
Tamam, tam adam alıyordum. Bir koydunuz arabayla adam uçtu gitti.
Move here to get armor.
Aha kaldırdı herhalde.
Get out of this smoke.
Ali abinin orada birisi var.
Bana oynadılar.
Abi sisin içinde pompalıyla adam vurmaya
Bana oynadılar. Destekte abi.
Dog tags and help them return to the battle.
çalışıyoruz. Böyle bir şey yok ya.
Kaldırdı.
Bu ne abi ya?
You can still return to the battle.
Abi
Mustafa geliyorlar Mustafa.
Your teammate has been killed. The revived flight will arrive in 1 minute.
tertemiz.
Reloading.
Tertemiz abi, tertemiz. Tertemiz abicim, tertemiz. Kafam yoruldu ya.
Ben çıkıyorum Ali abi ya.
Abi ben de müsaade istiyorum. Kafam kaldırmıyor çünkü artık. Çok sinirlendim bugün abi. Kafam artık kaldırmıyor beni. Patates oldu. Abi elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık efendim.
Eyvallah abi. Hepinizin eline sağlık.
Allah'ım.
Teşekkür ettim abi.
Görüşürüz inşallah.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Allah'a emanet.